Yıl on sekiz zümrüt yeşil fabrikalarında tek vücut birleşmeye başladılar. Marx'ın öngördüğü gibi devrim ateşi yakıldı. Toprağın efendileri artık yerlerini terk ettiler. İktidar tamamen bizim elde sona erdi. Yıl yirmi iki dört müşteriler diyor daha fazlasını ver bana. İşçiler cevap veriyor, paramız yok ama hakkımız var. Ücret prangaları bizi esir aldı. Cılız kazançlar emeğimizin bedeli değil mi? Açlık ve susuzluk bizi sarıyor. Özgürlük uzakta, emeklerimiz sömürülüyor. Hayallerimiz boşa çıkmış gibi. Patronların açgözlülüğü düşmanca bir dalgası gibi. Ama içimizde hiçbir zaman haklı olmayacaklar. Ya, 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 ya. Düşmanca bir dalgası gibi ama içimizde hiçbir zaman haklı olmayacaklar.